Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan, ekonomiden ve paranın legal olduğu her yerden haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Saat on altı elli beşte kamu aydınlatma platformunda bir sermaye arttırımı ile ilgili yayınlanan takvim yayın bildirildi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi endeks bugün e, çeşitli siyasi ve özellikle Suriye'de düşürülen e, askeri silahlarla ilgili biraz satış baskısı yemişti dün ve bugün de onun etkisi görüldü. Fakat yine de e, çok az bir negatiflikle kapattı haftayı. Ve Trabzonspor arkadaşlar bu akşam da yirmide e, Adana Demirspor'la maçı var deplasmanda. Sermaye arttırımı işlemine ilişkin bildirimi bulundu. Bugün yeni pay alma hakkı kullanım tarihleri ve rüçhan hakkı isim kodu hakkında. Evet, dün akşam yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu bülteninde Trabzonspor'un yüzde yüz oranındaki bedelli sermaye arttırımı onaylanmıştı. beş yüz milyonluk sermayesini bir milyona çıkarıyor arkadaşlar Trabzonspor ve bunun yüzde yüz oranında rüçhan hakkı kullandırarak bir lira karşılığında hisse başı bedelli verecek. Bunun da tarihi şöyle. Evet arkadaşlar, tarihler önemli, lütfen bu konuda dikkat ediniz. Yeni pay alma hakları rüçhan hakkı izahnamede belirtilen esaslara uygun olarak onuncu ayın dokuzu iki bin yirmi üç ile onuncu ayın yirmi üçü iki bin yirmi üç tarihleri arasında on beş gün süreyle kullandırılacak arkadaşlar. onuncu ayın on birinde sermayeler hesap bedel bölünme hesaba geçecek. onuncu ayın onunda da zaten ne olmuş oluyor? E, borsada işlem gören tip, tipteki payların hak sahipleri belirleniyor. Yani dokuzunda bu hisseyi elinizde bulundurmanız gerekiyor. Yani bakın onuncu ayın dokuzu ile onuncu ayın yirmi üçü arasında da rüçhan hakkınızı, yani bedelli sermaye artırımına katılmak istiyorsanız eğer hisse başına bir lira hesabınızda bulundurarak rüçhan hakkınızı kullanıyorsunuz ve bedelli sermaye arttırımına katılıyorsunuz. Eğer katılmak istemiyorsanız lütfen rüçhan pazarında rüçhan hisselerinizi satınız. Satmazsanız büyük zarara uğrarsınız. Evet, bu tarihlere dikkat edelim. E, Trabzonspor'un bedelli sermaye arttırımına katılmak isteyen e, arkadaşlar onuncu ayın dokuzu ile onuncu ayın yirmi üçü arasında on beş gün boyunca rüçhan hakkı kullanılabileceğini belirtelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.